dört Ekim Hayvanları Koruma Günü etkinlikleri kapsamında ilkokul birinci sınıf öğrencileri Asayiş Şube Müdürlüğü'nde gösteri yapan narkotik köpeği Sezar ile polislerin bakımını üstlendiği Dost isimli köpeği sevmek için birbiriyle yarıştı.
Sezar onun adı Sezar. Gel ben seni Gel bakayım, sevin bakayım. Sırayla sevin bakalım. Sezar'ı sevin. Sezar en fazla yalar sizi. Yalar.
ellinci yıl İzzet Baysal İlkokulu birinci sınıf öğrencileri dört Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hayvan Durum İzleme Birimini ziyaret etti. Asayiş Şube Müdürü Mehmet Çömlekçi'nin çocuklara Haydi Birimi hakkında bilgiler vermesinin ardından narkotik köpeği Sezar ve polis memuru eğitmeni tarafından çocuklara gösteri gerçekleştirildi. Gösteri sonrasında Sezar'ı sevmek için birbiriyle yarışan minik öğrenciler Asayiş Şube Müdürlüğü'nün maskotu olan Sibirya Kurdu Cins Dost isimli köpeğe de ilgi gösterdi.
Hadi alkışlayalım.
Öğrenciler son olarak Asayiş Şube Müdürlüğü Haydi ekipleri eşliğinde Büyük Cami Mahallesi'nde bulunan Yıldırım Beyazıt Camii'nin ön kısmında güvercinleri besledi.
Poşeti biten bana versin. Atmayın sakın.